Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. İnternet Cafe Simulator 2'nin final bölümüne hoş geldiniz. Bugün bu bölümde arkadaşlar final yapacağız. Çünkü daha fazla yapacak hiçbir şey kalmadı. Oğlumuz dilenci, karımız orospu oldu. En iyi bilgisayar da aldık zaten geçen bölüm. Bu bölüm her şeyi yükseltip arkadaşlar bir anda şey yapacağım. Finali yapacağız. Her şeyi açacağım. Kahve satışımız da başlasın. Otomat da alalım. Hadi buzdolabı da alalım. Amına koydum. Ayna, sıvı sabun, el kurutma, tuvaleti de alalım. Bakalım. Heh, daha zengin olduk lan. Bu arada arkadaşlar yeni şey keşfettim. Şimdi buradan buna basıyoruz, tamam mı? Böyle bir öğe bulunmadı diyor. 5 dolar, tamam mı? Onaylıyoruz bu şekilde. Bu bize bunu veriyor. Ve 5 dolara kendi dükkanımızdan yemek yiyebiliyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Tamam, artık diğer dükkana vermeyeceğiz bir şey. Sosisli arabası alacağım. Şu tarihi eseri satacağız arkadaşlar. Ya da satmasam mı lan? Satmayayım lan, vazgeçtim. Bu ne yaptı? Bu parayı aldı mı? Oğlum bir iş yap artık. Boşuna açtık. 1500 dolar. Bir tane daha şey alacağım. Oyun makinesi. Şundan.
Şunu üst kata taşıyacağım öncelikle. Ama müşteri oturdu. Burası Atari odası olacak arkadaşlar. Atari'ler burada olacak. Üst katın bu ne? Ha, buraya bilgisayarlar koyarım. Tamam. Buraya da başka ne varsa ondan koyarım. Kalk hadi abim ya. Bunu yanlış koyduk. Şöyle çevir. Tamam. Üst kata koyduk bunu. Güzel. Kaç dolarımız oldu? 6000. Şunu da arttır, tamam. Dizmeye. Şu anda 40 dakikadır oyundayım. Bilgisayarları buraya koydum. 2 tane aldım ve alabildim daha doğrusu. Kabin kafeye gelecek olursak kabin kafe şu anda full arkadaşlar. Bütün kabinleri açtım. Şöyle gösterebilirim hatta. Daha fazla alınmıyor. Hiçbir şey alınmıyor daha fazla. Hatta rengini bizim dükkana benzetelim. Zemin şöyle olsun. Tavanda şu şekilde olsun. Bakalım. Güzel. Gösterişi tamam, sıkıntı yok. PlayStation falan var arkadaşlar. Şimdi onları alacağım. Onları dizmeye başlayacağım. Şu da ikincisi, tamam. PlayStation'ımız da hazır.
Senin ne var ne yok? Güzel. Of. Yoruldum lan. Saat daha 3 amına koyayım ya. Uyuyamıyoruz ki, hızlı hızlı ilerleyelim. Yetenekleri fullledik. Her şeyi fullledik. Nasıl sıfır lan? Bir bakalım gelmiş mi bizim siparişlerimiz? Şöyle koyalım bunu da. Güzel bir... Çok boşluk var lan. Bir dakika. Bu da tamam. Ve fiyatını bir arttıralım. 9,1 tamam. Olur, bu da iyi. Bir tane daha şey alalım. PlayStation. Hemen bunun da alttan fiyatını arttıralım. Kimse girmeden. Nasıl kurulum tamamlanmadı lan bunlar? Ne oldu oğlum o bilgisayarlara ya? Ne yaptınız oğlum bilgisayarlara? Ya oğlum ne oluyor lan? Abi. Ya oğlum bombacı mı girdi acaba diyeceğim. Yok amına koyayım. Adam görür görmez ateş ediyor zaten. Ne oluyor lan? Tamam ya galiba. Oğlum ne oluyor? Tamam mı? Tamam. Nerede bu? Ha, buldum.
Amına koyayım, dolandırıldık ya. Dövemiyoruz ki, dövsek döveceğim. Ama dövemiyoruz. Ha, evsiz. Ne? Dostum sonunda cihazı bitirdim. Denemen için sana vereceğim. Dikkatli olun. Çok tehlikeli bir silahtır. Bunlar niye işlemiyor amına? Aa, tek atıyor lan düşmanlar falan. Hı, amına kodum. Dur, Trump'la da deneyeceğim bunu. Şunu önce buraya al. Trump. Amına kodum. Aa, gerizekalı. Yandın mı? Kızartırım. Şurada iki bilgisayar, burada iki bilgisayar. Zaten PlayStation bak bak bak. PES oynuyor adam. <laughs> Hangi takım lan? Orange. Oğlum adam PES oynuyor lan. Vay erkeğim vay. Bir dakika, şu masayla diğer masanın fiyatlarına bir bakacağım. Hangisi daha pahalı? Hangisi daha pahalı? Ona bakacağım. Zamazor. Nerede? Bu bizim aldığımız normal masa. Oğlum bizimki daha iyiymiş lan. Ha, şu ikisi tamam. Ya bunun görünüşü daha iyi ya. Bu daha iyi. Hatta dizelim, bir bilgisayar daha dizelim. Bunun fiyatıyla oynamayacağım. Normalde basardım. Şunu da alıp satayım. Çünkü çok sade bir bilgisayar masası. Ve çok da büyük, şuna bak ama. Köpek ölmüş. İşte olan. Ha, ben buna 25.000 dolar verdim. Burada 0 dolar. Ha, sikerim amına koyayım.
Tamam, yapacak hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Ablam çekilirsiniz. Hadi bir tane daha bilgisayar alayım. Onu da koyayım. Öyle bir size son bir internet kafemizi gösterelim. Ya sizin ananızı sikim ya. Bu ne oğlum? Yere sıçmışlar ya. Çekil gülüm çekil. Makine niye çalışmıyor? Şunu sifonu çek. Tamam. Geldi mi? Henüz gelmedi. Oo, tek atıyoruz. Bu da böyle kalsın. Mouse almamışız. Mouse aşağıda galiba. Ya da hiç mi sipariş etmedik bilmiyorum. Yükseltmeler hepsi alındı. Öğeler hepsi alındı. Boyamayı geçtim. Ana bilgisayar. LED'ler. LED alalım lan bir de. Hadi ışıklı ışıklı bir şey olsun. Al mor al. Morlu morlu yansın. Mor dedik beyaz akıyor amına koyayım. Bu ne saçma bir şey. Mavi al. Neyse onu da geçtim. Şuradan 2,6 olmuş. Sipariş iptal et ama. <laughs> Yemesin. Spotify aldık. Onu aldık. Bunu aldık. Çalışanları aldık. Biraz sahte yorum da alalım hadi. Zaten para da bayağı arttı arkadaşlar. Daha ne yapayım ki? Ha, yanıyor bak. Şu çocuğu zaten bir iş yapmadı. En çok bu adamımız çalıştı. Ve bu Furkan ve Yüzbaşı. Bunun ismi de Emir arkadaşlar bu arada. Öyle diyesim geldi bir an nedense. Lan çekil çekil. Amına kodumun çocuğu bir çekil. Dövmeyeyim seni. Bana öyle bakma. Bu karıyı özleyeceğim. Makinelerimi buraları full döşeyecektim de zaten arkadaşlar paranın amına koyduk, şuna baksanıza. Gerek yok. 30 bin lira paramız var.
Kızlar için kafemiz, bilgisayarımız. Erkekler için şu üçü de. Kızlar genelde bilgisayar oynamayı sevmez. O yüzden böyle yapmak istedim. Kendimce. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İnternet Kafe Simülatör'ün final bölümü bu kadardı. Gelişi güzel, çok kötü bir kafeden başladık. Ne oluyor lan? Gelişi güzel, bok gibi bir kafeden başladık. Trump'ın kavgasıyla olsun, müşterilerden dayak yememiz olsun. Kızlardan bile dayak yedik. Köpeklerden kaçtık. Elemanlarımızı topladık ve 31'ciler kafesi bu şekilde final. Kapansa şurada. Maskot. Oynayalım mı lan? Hadi oynayalım. Hadi oyna. Çekil şuradan. Amına kodum. Ne oluyor amına kodum lan? Ya hayaletten dayak yemediğimiz kalmıştı amına kodum. Hadi oyna. Ya amına kodum. Nerede la bu? Neyse. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Özleyeceğim lan. Kaçma lan. Amına kodum.